Nasıl bir apartmanda büyüdün?
Ben köyde büyüdüm. Apartman yoktu. Yani lojmanda büyüdüm.
Aha.
Daha sonra babamların tayini olunca, öğretmen babam tayin olunca o zaman apartmana taşındık. Ortaokulda yani. Karışık bir apartmandı.
Hı.
Tek kelimeyle karışık bir apartmandı yani.
Abi apartmanı bir bırakalım, şu köye gidelim biz tekrardan.
Köye.
Nasıl bir köydü?
Köy küçük bir köydü. Ferizler Köyü. Bergama'nın bir köyüydü. İnanılmaz yeşillik.
Şu çizgi filmlerdeki köylerden mi?
Aynen. Heidi'nin köyü gibi.
Küçük tümseklerin olduğu.
<laughs> Çok güzeldi.
Ha? Aha.
Harika bir köydü. Yani çok mutluyum köyde büyüdüğüm için. Zaten bence oyunculuğumda da çok büyük etkisi vardır. Çünkü çok farklı insanlar vardı.
Köydeki karakterler değil mi?
Çok farklılardı. Mesela köyde Ege şivesiyle konuşuyordum. İşte annemlerle normal. Dedemler falan gelince onlarla daha böyle doğu şivesiyle yaranmak için.
Onlar nereli?
Onlar Tunceli.
Ha, sen aslen Tunceli'lisin.
Tabii aslen Tunceliyim.
Bergama doğum.
Bergama'da doğdum, büyüdüm. 10 yaşından sonra da Menemen'e gittik.
Çocukluk eğlencen neydi abi?
Koşardım ya. Vallahi
<laughs> 7 yaşına kadar koştun mu?
çok koştum. Acayip seviyordum ya. Böyle bir yardırırdım köyün sonuna kadar <laughs> diye geri geri koşardım.
Aha.
Çok hoşuma gidiyordu. Bu pamukların koyulduğu çuvallar var. Harar derler onlara.
Evet.
O hararlar böyle üst üste yığılınca hasattan sonra üzerine atlamak da onlar böyle boşluklar kalırdı.
Üzerine mi atlardınız?
Böyle labirent gibi olurdu onlar. Oralara gir çık, altından zıpla. Hiçbir şey olmuyordu nasıl olsa.
Aha.
Pamuğun üstüne atlayıp dururduk deli gibi.
Şehirli de işte kuma atlıyor ya.
Evet.
Köylü de pamuğa atlıyor demek ki.
İşte şehre gidince de bu sefer şeye başladık.
<laughs>
İnşaatlardan kuma atlamaya.
İkinci kattan falan.
İkinci kattan falan.
Değil mi?
Ben çok beceremezdim de biraz tırsardım.
Aha.
Yükseklik korkum vardı. Abimler böyle fiu diye atlardı.
Abi 7 yaş pantolonunu bulsa cebinden ne çıkar?
7 yaş pantolonu.
Pamuk. <laughs>
<laughs> Pamuk çıkar büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal değil mi?
Demir para çıkabilir.
Ha.
Çünkü hep para biriktirdim. Niye? Sanki hep böyle bir şey olacakmış da hani buna ihtiyacımız olacakmış gibi para biriktirdim.
Ben hiç o çocuk değildim ya.
Ben oydum, abim de yiyen çocuktu.
Babam... Ben abinim işte büyük ihtimalle.
Hı.
Çünkü baba şey verir ya böyle hani bir yüksek meblağlı para verir.
He?
Onu cüzdanın başka bir yerine koyarsın. Hani zorda kalırsan bu yardımcı olsun diye hemen harcardım ben onu. Hiç acımazdım.
Benim de abim öyleydi. Ben o demir paralı böyle çikolata kutuları olurdu ya.
Aha.
İşte nedir o böyle parça parça şeyleri olan. Böyle tek tek yerleştirdim onlara bilmem ne.
Ruhunda minibüsçülük varmış ya. Onların vardı ya yeri böyle.
Abi vardı herhalde. Al abime diye ben hep böyle uzatmalı bir hayatım vardı.
<laughs>
Abim onları bir şekilde bulurdu. Hepsini yerdi. Böyle günden güne azalırdı birikeceğine yani. Öyle bir durum vardı.
Çocukluk korkun neydi?
Anne baba ayrılması olabilir. Hani ulan ayrılacaklar mı? Niye öyle saçma bir korku vardı? Ya da hani bizi bırakacaklar mı?
Hı-hı.
Öyle bir korkum vardı.
Sınıfta böyle annesi babası ayrı çocuk varsa mesela onların yanında hiç anne baba lafı edilmezdi, hatırlıyor musun? Anne deme abi onlar ayrılmış falan diye hemen.
Edilmezdi tabii.
Ne yapıyorsun falan. <laughs> Ya sanki ama o çok önemli bir şeydi.
Tabii tabii.
Yani hani dünyanın sonu gibi bir şey oluyor ya çocuk için.
Bir de hani şimdi çok fazla ayrılık var da bizim zamanımızda ayrılık çok nadirdi.
Ama onların köklerinden gelen bir şeydi. Artık yeni nesil öyle değil.
Büyüdüğünü ne zaman anladın?
Yeğenim olunca. Yani ona baktıkça o günden güne büyüyor ya. Ulan diyorum hani nereye gidiyoruz? <laughs> Bir gidiyoruz belli ki bir yere.
Ama işte bunun için de türlü çözümler bulmuşlar ya. Hayat 40'tan sonra başlıyor gibi bahaneler var ya. Erkeğin en güzel yaşı 30'lu yaşlar falan.
Ama en güzel yaşı gerçekten de 30'lu yaşlar. Vallahi öyle. Buradan bütün izleyicilere sesleniyorum.
Abi annenden ne öğrendin?
Annemden iyilik öğrendim. Karşılıksız iyilik. Yani annem ebeydi. Yani köyün her şeyiyle ilgilenirdi. Herkes onu çok severdi.
Evlere gidiyor muydu doğuma?
Tabii tabii. Yani gece mesela ayde.
Neydi annenin adı?
Şimdi eskiden şöyle bir sistem vardı. Bir ebe 3 köye falan bakardı. 3 köy, 4 köy. <laughs> Gelirlerdi gece 2 gibi.
3 korner penaltı gibi.
Gece 3'te 4'te mesela kapı çalardı.
Bir eve 3 köy.
İşte ebe hanım doğum var. Şimdi bizi de bırakamıyor. Bizi de atar traktörün kasasına öyle giderdik.
Sen de bayağı doğumlara gidiyordun yani.
Tabii tabii. Ben doğumda çok gördüm. Yani mecburen. Dışarısı çok soğuk. İçeride böyle oturduk. Orada doğum var. Böyle böyle.
Seni çocukluğuna götüren koku hangisi?
Hacı Şakir.
<laughs> Sabun.
Sabun. Yeşil sabun kokusu. Yani o kokuyu aldığım an o termosifon diyorlardı ya ona.
Abi.
Alttan ateşi atıyorsun. İşte onu soba gibi. Üstte büyük bir kazanı var. O. Hemen oraya gidiyorum.
Abi kendini çok değersiz hissettiğin bir an.
Ya genelde babam yüzünden olurdu öyle şeyler. <laughs>
Baba ama gurur kırar ya. Geri zekalı diye.
Çok kırardı ya. Bir de benim 5 sene öğretmenim oydu. Yani ilkokulda biz 5...
Of. En kötü senaryo budur bence ya.
Abi inanamazsın. Öğretmen çocuğusun ve 5 sınıf bir arada okuyorsun.
Hurafeler var mıydı abi? Kesin soruları veriyordur oğlum diye.
Tabii canım işte o yüzden zaten biz dayak yiyorduk.
<laughs> Sen de şey diyorsundur. Hayır babam soruları bir odaya kilitliyor.
<laughs> Evde de ne kadar adam var.
Ben giremiyorum oraya diye değil mi? <laughs>
Biz çok dayak yerdik abimle ben. Yani kim ne yaparsa yapsın biz dayak yerdik. İşte öğretmen çocuğu ya hani torpil yok mevzusuna.
Hı hı.
Ki en çalışkanı da bizdik yani. Hani abimle ben.
Hı hı.
Niyeyse mecbur gibi biz çalışırdık. Onlar biri şeye giderdi, sığıra giderdi. Gelmezdi o gün okula. Bir gün tarlaya gider.
Abi hakkında bilmediğimiz bir şey söylesene.
Çok sinirliyimdir. Yani aşırı sinirliyimdir.
<laughs> Hadi ya. <laughs>
Yani küçücük bir şeyden çok saçma bir sinir çıkabilir.
Çabuk geçer mi sinirin?
Geçer. Ama yani şiddetli
Telefon fırlatanlardan mısın?
fırlatmam ama belki.
Boksa gitme sebebin o olabilir mi birazcık? Yani
Ama ben çocukluğumdan beri mesela Bruce Lee hayranıyım. Van Damme, Bruce Lee. O yüzden hep spor yaptım. Judo yaptım. Biraz çok az güreşe gittim. Ondan sonra şimdi işte boks, fitness. Hep böyle bir hayatımda spor vardı. Hep Bruce Lee olmak benim hayattaki amacım ama bir türlü beceremedim.
biliyorsun Bruce Lee 2 yıl daha yaşasaydı vücudu bıçak geçirmiyordu.
Bıçak girmeyecekmiş oğlum.
Evet, evet.
<laughs> Bir de köyde Bruce Lee'ye şey derdi çocuklar ya. Burcele.
<laughs> Burcele.
Oğlum ben Burcele'yim.
Van Damme'ın dergisi vardı bir ara, hatırlar mısın?
Tabii aldım.
Alıyor muydun?
Çok alamıyordum ama alıyordum yani.
Onun sadece kapağı değişiyordu. İçerik hep aynı.
Evet. Hep işte şunlar.
İşte var.
8 hamlede adam dövme var ya. Yalnız 4 ile 5 arası çok hızlı.
<laughs>
Hani 1, 2, 3, 4, 5'te adam yerde. Ne oldu bilmiyoruz.
O dönen tekme büyük ihtimalle.
<laughs> Büyük ihtimalle abi. Ailen seninle alakalı hangi gerçeği öğrense çok şaşırır?
Onlara karşı hiç duygusal davranmam. Yani ben çok neşeli, çok şey bilirler. Belki duygusal yanlarımı gördüklerinde şaşırabilirler. Çünkü biz doğulu olduğumuz için bizi çok şey yetiştirdiler. Erkek çok önemli. Yani teyzelerim, halalarım, amcalarım hep böyle bir pış pış.
Hı hı. El üstünde tutmalar, pohpohlar.
Ha, tabii işte onlar gelmiş. Bunlar biz en büyük torunlarız. Pış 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 pış. Hani hiç öyle bir yanımızı görmediler.
Abi hayatın tadı nasıl çıkar?
Gezerek. Yurt dışında şunu anlıyor insan. Kendin olabilirsin. Kendini orada bulabilirsin. Burada çok toplum baskısı ve birey baskısı olduğu için yani toplumun olmanı istediği insan oluyorsun. Yani bir ortalama biri haline dönüşüyorsun. Ama orada kimse ne giyimine, ne kuşamına, ne tavrına kimsenin umurunda değil yani.
Avrupa'dan mı bahsediyorsun?
Avrupa'dan bahsediyorum.
Aha.
Çok hoşuma gitti ya.
İyi ki yapmışım dediğim bir şey.
Tiyatro okumak. Yani hiç çünkü aklımda öyle bir şey yoktu. Bir abi vardı sağ olsun, o beni yönlendirdi. Zorla aldı diyebilirim.
Kim abi?
Taylan Ertuğrul.
Tamam.
Belediye tiyatrosunu çalıştırıyordu o zaman. O da bizim okuldan mezun.
Aha.
Bir iki üç arkadaşım vardı. Onlar ısrarla, ben kahvede oyun oynardım sürekli. Onlar da böyle zorla alıp <laughs> en yakın üç arkadaşım vardı.
Kahveden tiyatroya varan bir yolculuk.
Evet. Tesbih, sigara, kundura ayakkabı.
Oo, yumurta topuk.
Oralarda.
<laughs> Kahramanlık hikayen var mı?
Teyzelere yardım ederdim şeyler, poşet taşımalarını.
Poşet. O da sana para değil bir meyve verirdi, hatırlar mısın? Ne aldıysa elma.
Hiç yani ama işte benim kahramanlığım orada. Hiçbir şeyi kabul etmezdim.
Ha, kahramanlık sonda.
Evet.
<laughs> Almamak yani. Bir de çocukken çok saçma bir şey vardı. Yapar mıydın bilmiyorum da. Mesela misafirliğe gidersin. Canın çikolata deli gibi ister de.
Evet.
Kadın tutunca teşekkür ederim almayacağım falan diyorduk.
Niye? Çünkü annen oradan böyle bakıyordu.
Ya benim o da değil. Bunun şık bir hareket olduğunu düşünüyorum. Hani bütün çocuklar çikolataya saldırırken ben almayarak hani onlardan farklı olduğumu ortaya koyuyordum.
İşte orada sanatçı olacağım belliymiş.
Değil mi?
<laughs> Ama şey yapıyorlardı. Yani çok tembihlendiğimiz için otomatik öyle bir şey gelişiyordu herhalde. <laughs> Gördün mü anne, almadım gibi bir şey.
Şeyi hatırlar mısın peki? Mesela çocuk gider misafirliğe de direkt meyvelere saldırır. Anne şey der. Evde kasayla var yemez. <laughs>
Aa, niye burada böyle oldu? Evde sandık sandık var ya diyorlar.
Aynen ya, ne olduysa. Abi duyduğun ilk küfür.
Bunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Yani ilk duyduğum küfür koyayım de.
Tamam.
Ve ilk duydum, hafızaya hemen aldım. Sofrada bunu söyledim. Ya babamın yüzünü görmeliydin. Yani misafir de vardı. Ya dedim işte ekmeği kızartmamışsınız bilmem ne koyayım dedim. O sessizlik yani o kadar ürküttü ki beni.
O sessizlik şöyle bozuluyor. Sizin ev kiraydı değil mi? <laughs>
<laughs> Tokatla bozulmuş olabilir. Net hatırlamıyorum ama şeydi. Ya annem kızmıştı. Babam böyle bir <laughs> hani böyle bir çocuk yani büyüyor gibi bir şey olmuştu.
Aha. Abi en gergin olduğun ortam hangisi?
Sahne öncesi diyebilirim.
Şu an gergin misin?
Değilim yani hazır değilsem sahne öncesi.
Anladım. Ama sağlam prova alındıysa, her şey biliniyorsa iyisin değil mi?
Tabii. Evet, sorun yok. Çünkü biz bir de hani bu skeç programı olduğu için mesela her hafta aynı dolulukta hazırlanamıyorsun. Yani mutlaka bir eksiği gediği kalmış oluyor. Onu da biraz hani oyuncuya bırakıyorlar. Sahnede nasıl olsa seyirci coşkusuyla hallolur diye.
Aha.
Ama çok hazır olup çıkmayı seviyorum. Çünkü o zaman çok rahat ve neşeli oluyorum.
Hmm.
Ama öbür türlü biraz böyle bir gerginlik oluyor.
En çok kimi kıskanırsın?
Daniel Day-Lewis. Yani nasıl olabilir ki? Ama nasıl olabilir yani? Adam hani oynadığını hiç hissetmiyorsun. Yani o oluyor. Mesela o olma durumu bende yok.
Meryl Streep de öyle değil midir?
Öyle.
Değil mi?
Evet.
Hastası olduğun bakkal ürünü.
Cino.
Hı hı. Portakallı.
Portakallı.
Karşı cins karşısında en çok utandığın an.
Yani ilk konuşma. İlk konuşmayı hiç beceremem.
Hala ama.
Hala. Yani hep karşıdan beklerim. Onu beceremiyorum yani. Eskiden öyle değildim.
Konuya girmede zorlanıyorsun ama girdikten sonra da akıyor değil mi?
Çok. O akıtırsa akıtırım yani.
<laughs> Ha, o kısım da mı onda?
Yani bir şey verecek. Yani beni beğendiğini anlamalıyım ki ben rahat edebileyim. Öbür türlü...
Bulaşmış olduğun en değişik iş.
Pazarcılık yapardık.
Ah.
Evet.
Çıkar mıydın tezgaha?
Tabii tabii. Babamla giderdik.
Ne sattınız abi?
Meyve üzerine, sebze üzerine, kavun, karpuz, yeşillik.
Fazladan koyan pazarcı mıydınız yoksa tamı tamına mı?
Tamı tamına.
Hiç karakolluk oldun mu?
Oldum.
Ne oldu?
Ya parkta bira içiyorduk. <laughs> 14-15 yaşında. O zaman Menemen'de. Bir anda böyle ekipler geldi. Biz de kaçtık yani.
Topla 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 diye.
Korkudan kaçmaya başladık çocuk aklımızda. Topladılar o zaman. Bir şey de olmadı yani. Ne yapıyorsunuz? Bira içiyorduk. Niye kaçıyorsunuz? Korktuk. Defolun.
En sık kullandığın yalan. Arkadaşlarına, ailene. Nedir senin o fix yalanın abi?
Abi ben şu an meşgulüm, sonra arayayım mı?
Hı hı.
Bu.
Bir de kısık sesle değil mi? <laughs>
<laughs> Abi provadayım. Tamam arayacağım.
Hayat sana ne öğretti?
Biraz güvensizliği öğretti. Yani herkese çok güvenememeyi öğretti. Çünkü sürekli dengeler değişiyor. Mesela bugün biri hakkında biri bir şey konuşuyor. Aa öyle bir şey mi yapmış? Aa terbiyesize bak diyorsun. Adama böyle bir soğuk bakarken ertesi gün bir bakıyorsun. Onlar böyle can ciğer.
Birine çok güvendiğini hissettirmek de çok iyi bir şey değil bence.
Evet.
Değil mi?
Evet ve bu bir süre sonra otomatik bir hale gelmeye başlıyor. Aslında ben insanlara güvenemezsem yaşayamam.
Hı hı.
Benim için ailemden bile neredeyse daha çok görüştüğüm için arkadaşlarım çok önemlidir.
Ben de öyleyimdir.
Bir kemik arkadaş grubum var. Her şeyimi bilirler.
Yani canımı emanet ederim. Ama yeni arkadaşlıklarda biraz zorlanmaya başlıyor insan.